Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlerle S4 League oynuyoruz. Niye bir aydır video gelmiyor derseniz bayramdı işte öyle.
Bak.
Evet, bugün sizlerle rehber tarzında S4 League'de bir şeyler yapacağız. Emre daha yeni başladı, acemi, ama ben bir haftadır oynuyorum oyunu.
Hadi lan, sen de yeni başladın söylüyorsun.
Aynen, ben de yeni başladım sayılır.
Bu benim en iyi oynadığım map. Hadi.
Sen ne diyorsun? Gel Azitex kapışacak.
Hadi lan bana.
Böyle buralardan geçmeyi göstereceğiz. Ve böyle, böyle kırmızıdan geçince ölüyoruz işte.
Aa yapamadım.
Pompadi.
Biz de çok yani o kadar.
Aynen. O kadar pro değiliz biz de.
Ben
Bekle, geliyorum ben oraya.
hiç geçiş yapamayacağım teklere.
Ha bakın geçtim işte, demin yaptığım gibi yaparsınız. Yani şuradan geçersiniz.
Ben her seferinde öleceğim.
Buraya gelirsiniz.
Engin'i izledim.
Sonra bir tane daha göstereyim. Buradan böyle var. Buradan böyle yapıp buradan böyle şak da olabiliyor. Ama bu map'in amacı zaten topu, şuradaki topu göstereyim bakın. Şuradaki topu alıp karşı rakibin base'ine geçersem. Allah'ım, yaptığım hareketi görseydin Emre var ya. Öf.
Yap.
Abi yapamadım be. Heh, işte buraya geçip buradan böyle buraya şak diye oturturursanız touchdown oluyor.
Ay.
Emre ona touch dokun diyor.
Bana da öğretsene onu.
Gel bak.
Hadi lan ilk oynadığımda söylemiştim ben onu.
Tamam işte touch dokun.
Ben şimdi demiyorum.
Olsun. Touch dokun. Sen çıkardın onu.
Bana öğret.
Sana mı öğreteyim?
Aynen.
Bak buradan koşarken buraya böyle şak yapacağım. Buradan geleceğim. Böyle şak.
Biliyoruz lan. Kolay. Bu kolay oğlum.
Öyle.
Biliyorum. Aa yaptım lan. Oğlum yaptım. Yapamıyordum bak bunu. Ha kolay.
Bir de şu var benim hiç yapamadığım. Bir de şuradan şöyle var.
Dur.
Ama yapamıyorum işte onu.
Hacı bak.
Zor ölüm yaptım yalnız.
Ya gel bir benim base'e gel, benim base'e gel bulmuş.
Efendim? Geleyim.
Bak.
Ya şu Bandicam yazısı 0 ile 0'ı kapatıyor. Birinci yeri kapatıyor. Ben oraya farklı bir yazı yapıştıracağım.
DGT.
Aynen DGT yapacağım. Ya da DGT'nin küçük mantarları diye
Gelsene. Bak şimdi bana bak bak bak. Oğlum bizim YouTube'a da atmayacağım mı onu?
atacağım.
O zaman. Bak şimdi. Hiç olmadı bu da var yani. Yani atar.
Ha, ama top varken CP bitiyor. CP yok mesela şu an benim. CP'siz geçmeye çalışmaca keyfi. Ve ölme keyfi. Evet, CP'si nasıl keseceğiz bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Oğlum çok kolay lan CP'siz geçmek.
CP'siz geçmesi bana zor geliyor.
Baksana bak şimdi dur bir ben bir göstereyim bak. Bana bir bak topu. Bak şimdi beni izle. Dur CP bitsin. CP bit CP.
Şu yandan mı geçeceksin? Şöyle mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Evet. Böyle geçin. Hatta
Anam buradan ben geçemiyorum işte.
bunu bu taraftan da yapabilirsiniz.
Zor ölüm.
Böyle. Oradan yapamıyorum ben. Sol taraftan yapamıyorum abi.
Aynen sol taraftan olmuyor da sağ taraftan kolay.
Ama aslında direkt hıp hızlı koşarak gelirseniz oradan sol taraftan da geçebilirsiniz.
Aynen. Ben deneyeyim mesela sağa bak.
CP. Hızlı gel.
Bakın böyle.
Bir de şu var, ben hiç yapamam. Gelsene bir base'e gidelim.
Bir de counter sword'la yapıyorlar. Mesela şuraya zıplayıp şuradan şöyle düz vuruş yapıyorlar. Sağ klik mi ne?
Gel bir.
Allah'ım topu götürdüm.
Oğlum niye koydun?
Al sana ES. Tamam sen de götür bir kere.
Onu topu götürmeye salla da bir kendi base'inde bekle, bir şey göstereceğim.
Benim base'imde mi?
Aha, kendi base'inde bekle. Şimdi bir de şu var.
Counter Sword takmadım ki, Spider taktım.
Şunu yapamıyorum. Hiç yapamıyorum şunu.
İyi bak.
Ama çok kolay bir şey. Şimdi bak. Duruyoruz, tamam mı? Arada şöyle toplu sağa sola zıplıyoruz ve double yapıyoruz. Aa yaptım. Aa yapamadım.
E sen buranın üstünden geçmeye mi çalışıyorsun?
Evet.
Buranın üstünden geçiliyor mu la?
Geçiliyor.
Sen geçtin mi?
Ha? Videoda görmüştüm valla. Şey geçiyor. Triklere şeyden triklere falan
Bakayım bir deneyeyim bakayım. Kim bir deneyeyim?
triklere falan bakalım şeyden. Adam yaptı.
Ya beni <laughs> arıyorlar. Yiğit'i konuşmaya ekleyeceğim de video durdurur, durur. Ya da video durmaz, bilmiyorum.
Abi ya bir kere yapayım şunu ben ya.
Yiğit S4'e gel.
Yiğit.
Ne oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne?
S4'te video çekiyoruz şu anda.
Merhaba.
<laughs> Yiğit'in egzantrik girişleri vardır.
<laughs>
Oh.
Hayda hayda hayda.
Şimdi bir de yani şu var da bunu da yapamıyorum ben.
Öteki elde şeyle göstereceğim size. Counter Sword'la.
Ne oynuyorsunuz?
Counter Sword'la burası geçmek çok ağır. Bak, buradan böyle şok yapıyorlar. Bak bununla geçmesi de kolay CP'siz.
Hangi map'te oynuyorsunuz?
Stake'i.
Oğlum trikleri gösteriyoruz.
İyi. Tutunsana lan. O da 4. Şifre aynı.
Şifre. Hiç şifreyi söyleme. Şifreyi söyleme de millet akın etmesin bize.
Aynen.
Şimdi bak.
Pompacı, pompacı. Evet, şimdi size Plasma Sword'u göstereceğiz.
Yaptım.
Sıradaki göstereceğim şey işte Plasma Sword. Emre gel sana bir troll çekeyim.
Neredesin?
Gel şeye gel. Lan yankı yapıyor. Geliyorum oraya. Bak şimdi mesela sana troll göstereyim mi? Lan gel şu köprüye.
Tamam geliyorum, hareket etme. Bam.
Bak bekle bir. Şimdi mesela bu canım var. Abi Emre bir şey gösterecekti.
Biraz şunu yapsaydım adam ölüydü zaten.
Bekle bekle.
Yankı gitti mi?
Gitti.
Gitti. Oğlum bende 51K para var, hiçbir şey almıyorum ha.
Bekle gel buraya.
Geliyorum.
Köprüye gel. Sana bir şey göstereceğim.
Geliyorum kanka.
Allah'ım düştüm.
Düştü ya.
Gel. Bakın şimdi size öyle bir troll göstereceğim ki. Evet şimdi herifi sersemletiyoruz. Sersemlettikten sonra bir daha sersemletiyoruz. Hayvan gibi bir troll ortaya çıkıyor.
Sonra da çok güzel.
Neredesin lan?
Ondan sonra
Ama ben dün o trollden kaçabildim bir türlü.
da böyle bir trollümüzü atıyoruz.
Sadece Emincan kaçamıyor benim trollümden, biliyor musun Emre?
<laughs> Oğlum o plazma sword'un o taktiği çok şey lan. Herkes biliyor oğlum o taktiği. Sağ tık sol tık değil mi?
Hayır ben trollümü söylüyorum.
Şu taktikten bahsediyorsun değil mi?
İyi. Ha, onu nenem de biliyor bak. Bak sen bunu biliyor musun?
O man.
Bak.
Senin kılıç artı oynuyor.
Artı 10'la alakası yok ki. Artı 1'le de tek atıyorum ben. Bak şunu yapacaksınız.
Ama birinci seviye.
Sağ tıklayıp sağ tıklayıp sola basılı tutacaksınız. Böyle aynı anda.
Şimdi size bir dagger'ladım. Tamam mı bak.
Gelsene bir şey deneyeceğim. Bir skill deneyeceğim. Vurma vurma vurma. Vurma.
Ya.
Bakın mesela adamı uçurmak mı istiyorsunuz? Bir dakika vurmazsan sevineceğim. Bakın mesela böyle yaparak uçurabilirsiniz. Sonra böyle sağ klik. Sonra böyle.
Vurma, vurma.
Sonra da ölür zaten o.
Bir dakika. Kalkayım, kalkayım. Gel.
Bekle.
Gel. Gel. Ben de o hani dagger şeyle geliyordun?
<laughs> Spider.
Plazmayla gelseydin alıyordun.
Yo, sağ klik yapacak mı?
Yo. Oğlum mu? Gel yap sakin. Durabileceğim.
Gel. Neredesin?
Benim base'de tutuyorum ben.
Benim base'de kimse duramaz. Doğru mu? Son 2 3 4. Zıplı çıktı kop kop.
Neredesin? Gel gel.
Gel.
Tamam gel. Gel. Ben biraz olan sen.
Al.
Ne oldu?
Yemeğini atacağım.
Al. Allahümme. <laughs> O havadayken vuruyor var ya şu Spider. Ona sinir alıyor. Mesela hiçbir skill gelmiyor havadayken.
Bak görüyor.
Spider'ınki geliyor.
Televizyona baksana.
Ne?
Televizyon kendini görüyor.
Evet. Oğlum niye vuruyor?
O yok.
Uç musun? Ben de buradaki televizyon anladım.
Oha. Abi ben trik deneyeceğim. Sen takıl, anlat bir şeyler.
Geliyorum, durun, açıldı.
Allahümme salli ala.
Bundan sonra arkadaşlar klan bulabilirsek başka klanlar vs atacağız onlarla.
Aynen.
Tabii adamlar pro.
Ama bizim noob buldunuz diye prolar çıkmasın ha.
İnşallah. Evet, ilk yarı bitti.
Daha ben de kaç levelim? 19'a gireceğim işte daha.
Şu dans eden şeyleri hep
Çok seviyorum la ben onlar. Onlar benim cicim.
ayakları yukarıda kalıyor hep. Ben öyle.
Video durmuş.
Bak bak şimdi bak bak adamın base'ine git, bekle orada. Adamın base'inde merdivenlerde bekle beni. Sana çık.
Neyi ben yapamam?
Bak.
Bir çık lan oradan, bir çık.
Çık oradan Yiğit.
Oğlum kafana ateş ederim ha valla.
Tamam tamam.
Yiğit bak bak. İzle Yiğit.
Tamam.
Bak bak Yiğit bana bak bana. Yiğit bana bak. Abi dur. Lan! Adam
Noob bebeler.
abi sonunda şey kanca attı tuttu.
Kim mi?
Sen.
Yaptım ya.
Abi bir dakika şurada da bir şey var. Bu da çok fena.
Abi Engin yaptım, abi Engin yaptım.
Oha, yapamadığım hareketi yaptım.
Ben yaptım da aynı Engin bak.
Bak şuraya bak, şuradan sektim.
Hani hangisini yaptı?
Ben ha işte daha yeni Emre'nin yapmaya çalıştığını yaptım.
Hangisini yaptın ya?
Ya benim yapmaya çalıştığım nereden gitti? Engin çık bu oradan. Yiğit bak benim yapmaya çalıştığım.
Oğlum ben ne yapıyorum? Ben mal mal yerlere sıçrıyorum la.
Yiğit bak izle beni.
Evet böyle. Çok şık bir şeyler yapıyorum.
Aa öldüm. Oğlum ben niye fail oluyorum? Abi ben
Oğlum o değil de ben bu hareketi öğrenmeye başladım.
Engin abi daha yeni yaptığım hareketi göstersene bana.
Benim yaptığım ama gel göstereyim.
Geliyorum ben.
Dur ben de geleyim.
Geldim.
Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun bak. Hadi be.
Aa ben bunu biliyorum lan.
Ya oğlum dur, yere düştüm.
Aa, yaptım. Allah yaptım.
İşte ben de yaptım onu.
Vallahi ben de yaptım.
Salak uslu o değil. Merdivenin dışından zıplayacağım.
İşte bu kadar noobuz.
Aa! Onu yapmak çok güzel ya. O çok güzel. En sevdiğim hareket o. Ve bir tane de şey var. O çok...
Ben öyle Allahümme salli. Düşme diyeyim o.
Ben de do.
Antoring'le hayatım kurtuldu.
Amanı yaptım ama aşağısına yaptım. Tövbe yarabbim.
Antoring hayatımı kurtardı.
Şoför bey.
Al işte kendi altımı kırdım. Var mı?
Lan oğlum burayı kim kırdı Allah aşkına, düşüyordum.
Ben yanlışlıkla kırdım.
Allah.
Katanayla hareket yapayım dedim.
Herife bak, artistik yapayım demiş, kötülük bulmuş. Acaba buranın arkasından eğilerek çıkabilir miyiz? Bakayım.
Allah cezanı vermesin.
Oha, götünden sıyırıyor. Göt payı sıyırıyor.
Emre abi niye top aldı?
Tabii.
Yiğit koy orayı, Yiğit koy.
Hayır. Burada hareket yapıyor şu anda. Olmaz.
Ay.
Engin bak benim taklatlım yeşil.
Engin ne zaman yapacağım?
Bilmem. Şu hareketi yapayım mı?
Engin sen Gripli ben oynadın mı?
Hayır.
Niye?
Abi şunu yapabilen var mı acaba?
Emincan kapattı o da.
Şunu yapabilen var mı? Bir dakika. Şeyde var birisi, ben gördüm de internette. Çok güzel yapmış. Nasıl yap?
Neyi yapabilen?
Bak böyle böyle çapraz çapraz böyle gidiyor oraya.
Kim?
Adamın biri bilmiyorum. Bak böyle bak.
O düştüm.
Her şeyde sekiyor böyle bunların yanında böyle.
Adam produr.
Pro zaten belli oluyor.
Oha, ne yaptım la ben? What the fuck say din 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 din.
Oo! Oo, süper bir hareket bulmuşum nefis.
O model de en klasik şeylerden biri bak. CP bitmeden önce buraya geliyorlar, tamam mı? Tam CP biterken buraya da atıyorlar. Buradan plazma ile böyle yapıp sağ klik yapıyorlar. Taç dokun yapıyorlar.
Aa!
Abi onu ben de daha iyi yapmaya çalıştım Emre. Yok yapamadım. Öldüm.
Evet, ben şu duvardan sekmeyi öğrendim. Ben bir sürü hareket öğrendim.
Abi adamlar şurada trenin üstünde bir şey yapıyor. Onu hala anlamış değilim. Bir bakayım nasıl yapıyor. Bak. Geliyor eleman burada. Tamam mı bak bunun üstüne böyle zıplıyor. Tamam mı? Ondan sonra bir şekilde geliyor. Bak böyle buna hızlı bir şekilde zıplıyor böyle. Geliyor ondan sonra buraya zıplıyor. Buradan da buraya geçiyor böyle.
Ben senin ne dediğini anlamadım.
Boş ver.
Lan oğlum 2'ye 1 mi lan?
Güzel.
Bekleyin oğlum siz. Tamam. Siz istediniz.
Ben vurmadım ki Engin bak gelmiyor.
Vurdun oğlum, ben seni gördüm katanayla.
<laughs>
Bak bak köprüyü kırıyorlar bebeler.
Kaçmaya çalışıyorum.
Onu ben kırdım.
Bak delik arıyor.
Oğlum niye kırıyorsunuz lan? Bırak ben çıkıyorum.
Ya tamam ya, ben kırdım yanlışlıkla.
Kırma.
Ben kırmadım, ben takılıyorum burada kendi halimde.
Bebeğe bak. Gel sen buraya.
Beni bırak.
Gel gel Yiğit gel gel.
Ben de.
Öldüm ki, düştüm ki ya lan, neyle geleyim?
Bam bam çık bam bam. Suyuna sen de gel bam. No.
Emre Emre.
Şimdi size o hareketlerin gerçeğini gösterelim.
Göster.
Engin izle.
Evet top bende. Top bende.
Ve öldü.
Bekleyin bekleyin göstereceğim. Durun alma topu, alma alma.
Topu alma, topu alma.
Almadım abi, dibinden geçtim topun. Abi.
Evet, topa gitmenin kısa yolu şuradan şöyle duvardan sekip buraya düşüyorsunuz direkt.
Oğlum koltukların üstüne gitsenize. Niye zorluyorsun?
Evet, CP bitmeden buraya gelip buradan sağ klik yaparsanız taşı dokun.
Abi. Dokun değil, down.
Ben dokunmuyorum.
Ha ikinci yarı ya. Ha ikinci yarı değil zaten, tamam doğru.
Öptüm. Kick bye. Evet aynen.
Oğlum bu duvarları kim kırıyor ya?
Vaa!
Topu kaçırdı oç.
Top nerede? Aa, top gitti benden.
Top resetleniyor çünkü.
Niye? Ha, kendi elinize gelince resetiniz değil mi lan?
Yer mi Anadolu çocuğu lan? Yer mi köprü kırılmasın Anadolu çocuğu? Emre'ye bak, uzaktan uzaktan ikişerli mi geldi dalıyorsunuz lan? Teker teker gelin la. Teker teker gelseniz ikinizi de alacağım ha.
Geliyorum kanka.
Geliyorum ganga. Lan oğlum nasıl sersemlemedin sen? Emre
Aynen lan abi, sen orada. Sersemleme attın, niye ölmedin?
Emre senin plazma artı kaç biliyor musun?
Ne?
10. Senin plazma artı 10.
Hayır.
Evet her iddiaya varım.
Nereye?
Videoda görürsün bak.
Uzağa vuramadım.
Beni öldürdüğün zaman
Ha oraya.
yanda gözüküyor silahlar. Hangi silah öldürdüğünün özellikleri gözüküyor.
Artık oradan geçilmiyor abi.
Artı 10 yani senin silah. Okey. Öptüm say. Kick bye.
Gel.
Zo.
Gel.
Vurma bir, vurma bir, vurma bir.
Tamam.
Bebeğe bak buraya. Evet beni seyrettiniz. Ben Engin.
Bir kere vursan ölecek.
<laughs> Bu bölümlük de bu kadar arkadaşlar.
Aha.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba, bay bay.